Bir yıl takribi olarak 365 gün 6 saattir. Ama takvimler bize sadece tam günleri gösterir. Her 4 yılda bir fazla olan bu 6 saatler toplanarak 24 saate, yani bir tam güne eşitlenir. Bu fazla olan bir günde şubat ayına eklenir. Yani 4 yılda bir şubat ayı 29 gün olur. Şubat ayının 29 gün olmasına da artık yıl denir. Yani artık yıl 366 gündür. Doğum gününüzün 29 Şubat'a denk gelmesi 4 yılda bir yaşlanacağınız anlamına gelmez. Ama Nejat İşler ve Erol Büyükburç'la aynı kaderi paylaşmış olursunuz. Gerçi buna da şükür. Ya doğum gününüz 30 Şubat olsaydı? 4 yılda bir yapılan bu uygulamanın asıl nedeni ise Dünyanın güneş çevresinde dönme süresinin güneşin aynı meridyenden iki kez geçişi arasındaki ortalama zamanın tam katı olmamasındandır. Yüce Sezar'ın emriyle artık yıl uygulaması ilk kez milattan sonra 46 yılında Jülyen takviminde uygulanmıştır. Hatta o zamanlar yılın son ayı şubat, yılbaşı ise 1 Mart'tı. Genel bir kural olarak şunu söyleyebiliriz ki artık yıllar 4 rakamının katı olan yıllardır. Örneğin içinde bulunduğumuz yıl artık yıldır. Bir sonraki artık yıl 2020 yılında olacaktır. Yani artık bunu da unutmazsınız değil mi? Ha illa ay yok ben bu benim aklımda kalmaz hatırlayamam derseniz de Avrupa Futbol Şampiyonası'nı takip edin. Her 4 yılda bir artık yılda olur. Bu arada erkekler için bir tavsiye. Evlilik tarihinizi 29 Şubat'a denk getirmeye çalışın. Böylece unuttu unutmadı derdinden kurtulursunuz. Artık yılı beğendiyseniz artık bizi de beğenirsiniz. Abone olmayı unutmayın.